Heh. <laughs> Ya Umut. Bir de ama tam öyle dursun. Ver onu bana. Versen oğlum.
Ne veriyor oğlum?
Bir, bunu ayakta tutacak bir şey yok mu? İzleyeceğiz.
Ne? Bunu mu? Var da elimizde izleyecek bu oğlum, ne olacak?
Oğlum güzel gözükmez öyle. Tam şuraya koyacağız, tamam.
Gözükür bu oğlum. Gözükür oğlum. Güzel durmaz mı?
Oğlum bir şey bulun da.
Ne, ben anlamadım ki.
Bak dur.
Aa, ses bombasına koy, ses bombasına.
Çözülür. Kayar, o da kayar.
Lan altında plastik var salak.
Oğlum,
Ekran nereye? <laughs>
Çek oğlum çek.
oğlum video koyacağız.
Tamam, burayı şey olarak keserim.
Kes buraları.
Hayır, en başa koyarım.
Kesme.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün gülmeme challenge oynayacağız. Ben Umut.
Ben Arda.
Ben Berat. Bu arada geçenki videonun en sonunda bana bir şey demiş.
<laughs>
<laughs> Bu arada mah yaparsan onu, ben onu öğrendim.
Kışkırtma yapacağız. Ya oğlum niye söylüyorsun ya?
Abi daha yapamazsınız, bitti o iş.
Neyse.
Tamamdır.
Tamam. Video.
Bugün gülmeme challenge yapacağız. Ee, cezamızda en yakın arkadaşımızdan borç para isteyeceğiz.
Gülen ceza.
Onların tepkilerini göstereceğiz.
Şimdi video.
Videoya geçelim. Çalıştırıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirdiniz. Allah kabul etsin. Amin. Ee, Türk milletinin
Ya ay amına koyacağım ya. Mahir ya. Ya gelmiş yanıma böyle.
Gözükme gözükme.
Videonun içine sıçtın ya.
Sabri. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirdiniz. Allah kabul etsin. Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ne mesela?
Kimi arayacaksın?
Yusuf arayacağım.
Tamam. Hoparlörü hazır ama. Hayır bak, burada kesinlikle susman gerekiyor. Bir kere yapacağız çünkü.
Dön.
Evet arkadaşlar.
Dön lan dön.
Şimdi Umut kaybetti, güldü.
Evet, bok yedi, şimdi arayacak.
Arkadaşı <laughs> arkadaşını arayacak. Buraları keselim.
Ya oğlum ya. Oğlum bu değil lan, dur dur dur, yanlışını aradım.
Hoparlörü al. Elinde gözüksün telefona.
Tamam dur bekle göstereceğim. Oğlum eklememişim ben o çocuğu.
Haydi oğlum.
Eklemedim, çocuktan para isteyeceğim şimdi.
Berat abi de güldü ama ondan sonra güldü Allah'tan.
Oğlum ama çocuk adam ne diyor, duymuyorsunuz mu?
Hepsinin amına kurban. <laughs> Çok iyi.
Hı? Oğlum ne diyor, çok mu sıkıştın diyor, ne diyor?
altı yüz lira para iste. Bisiklet toplayacağım ben.
Motor diyeyim, motor.
Motorda.
Ama o da alacak.
Açmazsa ne oluyor?
Açması başkasını arıyor.
Açması var. Alo.
Efendim kanka.
Yusuf ne yapıyorsun kanka?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi sen?
İyi. Nasıl gidiyor işler?
İyi sen?
İyi. Ben sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Kanka benim bak cidden paraya ihtiyacım var.
Kaç para?
Hani siz aşiretmişsiniz ya.
Ne?
Aşiretmişsiniz ya.
Ya şireti geçtim de sen kaç para lazım oğlum?
beş yüz lira.
beş yüz lira, beş yüz lira oğlum. Şu an yok da yani.
Oğlum bak ciddi diyorum ha, annenden.
Sen ne yapacaksın oğlum o kadar parayı? Sen ne yaptın böyle para istiyorsun?
Oğlum cid- ciddi diyorum, annenden babandan falan.
Sen ne yapacaksın o kadar parayı?
Lazım kanka.
Nasıl? Çok mu acil lazım?
Önemli. Vallahi önemli, çok önemli. He, olmaz mı?
Kanka şu an vallahi o kadar param yok da yani bir, bir hafta verirsen tamam yani o kadara tamamlamaya çalışırım bir hafta içinde.
Adamsın lan sen.
Videodaydık.
Videodaydık ha, YouTube'a video çekiyorduk.
Yani oğlum.
<laughs>
Adamsın sen adam.
Tamam kanka, ararım ben seni sonra. Videodayız şu an.
Kendinize iyi bakın.
Hadi.
Eyvallah.
<laughs> Arananları etiketlersin burada hepsini.
Bak arkadaşlarımla iyi seçmişim.
Gördün mü işte?
Hadi devam edelim.
Ne diyorum, aşiret işi diyor.
Aşiret ne lan?
İşte çoklu.
Böyle Diyarbakırlı Urfalılar oluyor ya, böyle kasaplar oluyor.
Ne alaka mı aşiret olması?
Oğlum çok aile, yirmi tane dayısı var.
Aşiret bir ailede altmış yetmiş kişi var. Heh. Öyle zaten.
He işte. <laughs>
Vallahi öyle.
O ne abi?
<laughs> En az on iki tane kardeşi vardır onun.
Bak benim iki tane dayım var. yirmi tane olduğunu düşünemiyorum.
İşte oğlum aşireti. Neyse tamam, açıyorum.
Aşiret öyle. Tamam devam.
Allah! Selamlar. Furkan Kılıç. Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyen çocuklar Furkan'ı.
Bir şey söyle, cevap ver, bağır ama bir şey söyle. Sinir oluyorum şu susmana.
<laughs>
Mehmet abi sen de.
Oğlum ben ne yaptım?
Güldün.
Yok oğlum, ses çıkarmak yok.
Ne yok oğlum, ses çıkarma.
Ses çıkarmak yok.
Hayır, ses çıkar.
Vallahi bilmiyordum.
Geç geç, ara ara ara.
Söyledik.
La oğlum öyle bir şey mi var ya?
Bak kaydı gösteririm.
Vallahi var ha ses.
Oğlum siz, ben sana demedim askerdeki gibi. Biz askerde ne yapıyorduk? Ikınıyorduk oğlum.
Ya abi ıkınmak yok.
La oğlum nasıl yok öyle bir şey demedim. Askerdeki gibi mi dedim, evet dedin.
Ben dedim.
Videoda var, kayıt var.
Videoda kaydı var.
Tamam o zaman bir daha başa sorun.
Oğlum ama askerdeki gibi mi dedim, evet dedin.
Tamam, kayıt şey yok.
Askerde ne yapıyorduk?
Söyleyeyim ben sana.
Ikınıyorduk.
Heh, orada.
Kayıt yok. Şuradan başlatıyorum.
Ha.
La ana. <laughs>
Engelleyen çocuklar Furkan'ı.
Bir şey söyle, cevap ver, bağır ama bir şey söyle. Sinir oluyorum şu susmana.
Çay yapsana.
Ne?
Çay diyorum. Çay çay çay.
Aa, buradaki daha bitmemiş anne. Evet canım, bitmemiş.
Bunu keseriz. Sesi.
Ee, ben nereden bulacağım?
Oraya eklerim ben onu.
Tuvalet kağıdı rulosunu.
Neyse burada kestim artık konuştum.
Aa bebe nereden buldun o ruloları?
Seni hiç alakadar etmez.
Hüseyin ya.
Tamam başla.
Baş.
Ondan sonra otuz bin, sonra da yüz yirmi beş bin, altmışta takılmazsak.
Hadi bakalım.
Piknik için neler getirdiniz? Annen arıyorsa biz bekleriz, sen konuş.
Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun. Değerli arkadaşlar, ailesi belki yanlış anlayabilir. Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edelim. Kardeşim uyuşturucu versene, uyuşturucu, uyuşturucu. Ya sen müptela mısın ya? Şunu kullanma ya. Valizi puş. Aa sen çaldığın parayı ne yaptın kardeşim ya? Baban öğrendi mi ya?
Digiturk mu istiyorsunuz? Evet. Filmleri de mi istiyorsunuz? Evet. Maçları da mı istiyorsunuz? Evet. O zaman...
Oh my God.
Ne yani? Artık bana zarar vermeyecek misin? Peki cadı ne olacak?
Oğlum ben amına koyayım.
Okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diye üçüncü oldum diye. Okulda kaçıncısın diyeyim. Kırkıncıyım diye. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diye.
Hayır lan ben ses çıkamadım.
İyi tamam.
Geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak.
İkinci yarı.
Tamam tamam.
Bitirdim ben.
Tamam arayalım bir daha arayalım.
Yapmadım ki oğlum. Yo oğlum bir daha arasınlar yani öyle video mu çıkar?
Veysel dedi Veysel. Ebelik amı. Bunun sana vereceği muhteşem havanın sorumluluğunu kaldırmaya hazır mısın peki bakalım ha?
Evet baba, hazırım.
O zaman al bu yirmiliği.
Dürbük ananın amına sok orospu çocuğu.
Arda arıyor.
Abi ya yok öyle bir şey ya. Arıyorum.
Kanka beş yüz ha.
Alo Mami, Arda ben.
Evet.
Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapayım, oturuyorum kanki.
Kanka ben sana bir şey diyeceğim ya. Benim biraz para ihtiyacım var. Var mı sende?
Arda? Hangi? Kutay mı?
Kutay kanka, Kutay.
Oğlum senin numaran bende kayıtlıydı.
Kanka bu arkadaşımın numarası. Telefon benim evde kaldı da.
Kaç lira?
Kanka motor toplayacağım, bir iki yüz üç yüz lazım.
Kaç lira? iki yüz üç yüz.
Hı hı.
Şu şey gelsin. Neydi o? E, Ramazan bayramı gelsin bakalım.
Tamam kanka ama verebilirsin değil mi?
Bakarız ya, bu Ramazan gelsin ya.
Tamam kanka adamsın. Kanka bu arada videodaydık. Hakkını helal et.
Değil mi?
Eyvallah. <laughs> Merhaba de bak.
Helal olsun kanki.
<laughs> Paraya ihtiyacım yok kanka, eyvallah adamsın.
Ne, ne adamsın ya.
İlk aklıma sen geldin.
Sen adamsın kanki. Hadi görüşürüz.
Eyvallah kanka, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Sen de. Beni siksin de.
Acılara yürüyor kokluyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Artık Berat abi gülsün ya.
No, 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 no.
Ne oğlum ya.
Achoo! Achoo!
Hayır bunu biliyorum.
Achoo! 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 Birim peşin koş. Yetişmek gibi zaman alır.
İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir? Ya yapma Kıvılcım be. Bu kadar kolay soru cevaplanamaz mı? Yaz. Mehmet Ali Erbil.
Gerçekten güzel bir restoran. Güler yüzlü çalışanları sebebiyle çok tercih edilen bir mekan. Verdikleri hizmetin kalitesi ve kullandıkları ürünlerin kalitesi bu kadar kişinin burayı neden tercih ettiğini açıklıyor. Ulan bir masadan elli lira kalsa yetmiş tane masa var. yetmiş çarpı elli, yedi yüz elli, sekiz yüz doksan dokuz. Uf, uf Allah'ım bana mukayyet ol.
Selam dostlar. Burada videoyu kesmek zorunda kaldım. Az önce videoyu attığımız zaman direktmandan telif yedi. Büyük ihtimal Recep İvedik kısmını paylaştığımızdan dolayı yedi. O yüzden ben de şu anki izleyeceğiniz Recep İvedik repliğini kaldırdım. Sadece sesi gelecek. Şimdiden kusura bakmayın. İyi seyirler.
Bakar mısınız? Bir ilgili yok mu burada? Müşteri burada beklerken.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun, yardımcı olayım.
Kusura bakma, seni fark edemedim tatlım. Yoga yapmaya geldim ben.
Tabii. E, yarım saat sonra bir seansımız var. Ne tür bir yoga yapmak istiyorsunuz?
He. Şimdi sizde ne tarz yogalar var?
Feng Shui yoga var, Tai Chi yoga var.
O zaman e, Tahsin yok olsun ya.
E, kıyafet bu mu?
Kıyafet bu olacak evet. Bunu ilkokuldan beri bunu giyerim. Kalite eşofman. Çakma değil ha.
Anlıyorum. Peki o zaman içeri geçin isterseniz, arkadaşlar size yardımcı olsunlar.
Tamam sağ olasın.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yoganın felsefesini öğreneceğiz.
Selamünaleyküm hocam. Güzel güzel yogamızı yapalım, sosyal ilişkiler kuralım. Dedim ama hepsi de ceset gibi arkadaş. Nereden geldik bulduk bu yogayı ya?
Buyurun oturun lütfen.
Oturacağız hocam bir saniye. Sağ olun hocam. Ah, Bismillahirrahmanirrahim.
Aramıza katılan yeni arkadaşımızı selamlıyoruz. Evet hanımlar, yoga sakinlik ve ruh dinlendirme sanatıdır.
Bu adam hep böyle sakin mi ya?
Evet, Nilgün Hoca çok sakin ve dingin bir kadındır.
Belli belli gayet dingil biri belli. Nerelisin sen delikanlı?
Öncelikle kaslarımızı gevşeterek hareketimize başlıyoruz. İlk hareketimiz lotus.
Bırak bırak gitti.
Hayır oğlum.
Bırak. Gözüne gidiyorsun.
Hayır burnumla yaptım oğlum.
Abi burnunu tutmak var mı?
Hava, hava kaçıyor oğlum.
Abi tutmayacak. Burnunu tutmasan <laughs> yapacaksın.
Az
Geçer.
Ağzımdan çıkacaktı az önce.
daha, az daha gidiyordum ben de.
Abi tamam. Bir, burnunu kesersin. Bir daha yok.
Oğlum ne?
Yok abi burnunu tutmak yok.
Olur o zaman.
Hayır <laughs> güleceksin işte öyle olacak ama sen tutuyorsun burnunda.
İyi tamam tutmuyorum. Devam et.
Hocam bu bizim bildiğimiz bağdaş pozisyonu oluyor, çanak yani.
Hayır beyefendi. Bağdaş kurma, barbar Orta Asya toplumlarındaki oturuş şeklidir. Lotus da yoganın temel hareketlerinden biri olup...
Ya hocam lotus motus diye bizi yemeyin burada ya. Senelerdir Anadolu'da herkes bağdaş kurar ya, bunun adı bağdaş.
Neyse, evet efendim. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. Şivava.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam, kusuruma bakmayın. Uzak Doğu, Şivaba, Mivaba diye milleti burada damaltmayın hocam.
Abi terledim terledim.
Yani yani. Damal
Ya bu ne ya?
Abi terledim.
Bildiğimiz damallık bu.
Siz ikiniz.
Hayır abi.
Aa, ayıralım abi. Abi
Karnım ağrı girdi tutmaktan kendimi.
oğlum var ya kramp giriyor.
Ya.
Abi böyle bir şey mi olur ya?
Evet arkadaşlar, Ferhat abi videonun sonunda.
Şimdi arayacak. Kimi arayacaksın abi?
Kimi arayacaksın?
Yakup arayacağım. Bakayım bir deneyeceğim.
Lale'yi. Geç şuraya geç.
Ay çenem ağrıdı tutmaktan
Ya da Kadir'i mi
Oğlum
kendimi.
arasam lan?
yok tutuştu tutuştu benim her tarafım tutuştu.
Şöyle gel. <laughs> Domal şuraya.
Karnıma bak dur. Affedersiniz hocam.
Ben burada arkadaş demeyeceğim lan. Arkadaş mı diyeyim yoksa al, verecek kişi mi arayayım?
Verecek gibi böyle birine.
Hayır yani sen yani en yakın arkadaşın yani verecek birisini ara işte.
Kime en çok güveniyorsa. Ben mesela en güvendiğimi aradım.
Tamam şey o zaman.
Benimki nasıl tak veririm de Yusuf adamsın sen.
Benimki de, benimki de haftaya şey bitsin veririm yani.
Şey o zaman ne diyeceğim?
Bizim dediklerimiz diyeceksin işte.
İşte ailem şey biraz şey durumda diyeceğim.
Sen aa böyle diyeceksin. Yok lan ailem demesin oğlum.
Ailem demedi işte benim dediğimi de biraz sıkıştık de.
Bisiklete bir şeyler yapacağım da.
Ö- hayır önemli de oğlum bisiklete bir şey yapmıyor adam kendisi bisiklet.
Tamam. Dur.
Önemli de sıkıştık de.
Hoparlörü aç ha.
Açtım açtım.
Sıkıştık de.
Aç yakınlaştı.
Kim arıyor? Say. Sıkıştık de. beş yüz lira.
Ay,
Açmıyor.
Like.
açmıyor lan.
Like.
Başkasını ara o zaman.
Bunların elinde çekmiyor telefon o yüzden.
Aradığınız kişi
Tamam başkasını ara.
Ama sahiplerin parası var mı abi?
Kimi arıyor?
Var değil mi?
Aşiret yok mu başka?
Kimi arıyor?
Benim var. Ben...
Evet arıyoruz şu an.
Turgut abi.
Hayır oğlum hocam niye arıyor?
Numarayı gösterme sakın.
Alo.
Hey.
Yağız ne yapıyorsun kanka?
Oturuyor.
Kanki sana önemli bir şey diyeceğim bak.
Ne diyeceksin oğlum, önemli. Devlet meselesi gibi.
Ya oğlum öyle değil. Kanka ben biz biraz sıkıştık da bana para verebilir misin?
Ne kadar?
Ya kanka dört yüz beş yüz falan. Önemli ama cidden yani.
Ne alacaksın oğlum? Önemli mi?
Oğlum öne, yani bir şey almayacağım da lazım yani şu an. İhtiyacım var.
Vallahi o kadar param yok ya.
Bulabilir misin?
Bizden çıkmaz ki o kadar para. Kimseden çıkmaz yani. Birisi adam maaşları da yatırmamışlar.
Kanki tamam iki yüz üç yüz olsun ya.
Bilmiyorum, sen bir diğerlerini bir sor bakayım bir. Belki onlar da vardır. Ben de direkt...
Ya kanki ben seni aradım şimdi.
Beni aradın da oğlum. Aralarında en parasız adam benim.
Ya oğlum sen bakma, ben seni aradım işte. Önemli diyorum.
Bak Berat önemli diyorsun da para olsa vereceğim harbi. Para yok. elli lira param var.
Tamam lan kanki tamam.
Başka param yok yani.
Kaç?
İstiyorsan onu veririm.
Kaç?
elli var.
Oğlum elli ne yapayım lan?
Yapacak bir şey yok Berat. Bende elli var yani. Elimde daha para açamam.
Tamam kanki şaka şaka. Biz bu YouTube'a video çekiyorduk da hakkını helal et.
Lan ne yapacaksın YouTube'u?
Tamam kanki.
Harbi mi? Evet.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Burada İnstagram hesabımız çıktı. Orayı takip edebilirsiniz.
Burada arananlar.
Evet.
Arananları koyarsın çünkü.
Daha
Koyarsın değil mi?
Tamam orayı keserim. Şimdi en son demiştim. Daha çok böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Hoşçakalın.
Beğenmediyseniz dislike. Yapma.
Dislike atarsan çükünüz kopsun. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi kapat.